Hiç yalan söylemiyorum bak. Doğru söyleyin. Kıymetiniz biliniyor mu? Kıymetiniz biliniyor mu? Ya da siz kıymet biliyor musunuz? Ya da siz kıymet biliyor musunuz? Sanki bu hayata var ya, kıymetimiz bilinmesin. Ya da biz kıymet bilmeyek diye gelmişsik sanki. Ya da bilmiyorum ki. Ben mi çok karamsarım? Ben mi çok karamsarım bilmiyorum yani. Böyle bir dünya ya. Böyle bir dünya yani. Anlamış da değilim. Yani öbür tarafta cennete gitmeyi hedefleyip de bu dünyada cehennem oluyor. Ne bileyim veya cehennemin oluyorlar. Karmaşık bir durum. Tam da anlamış değilim. Yaşım yarım asırı geçti. Herhalde bir yarım asır daha yaşasam anlamayacağım gibi geliyor. İlginç. İlginç. İnan ilginç. Bilmiyorum. Yani ben hayvanların koklaşa koklaşa anlaştığına inanıyorum da insanların konuşa konuşa anlaştığına, nereden gideyim ben? İnsanların konuşa konuşa anlaştığına inanmıyorum. İnsanlar sine sine, sindire sindire anlaşıyor. Anlaşıyormuş gibi yapıyor. Yoksa bu kadar sorun, bu kadar dert, bu kadar kavga niye olsun la? Eh? Niye olsun? Ah. Aynı şu ekmeğe bak. Artan bir dilim ekmek gibisin yani. Ah. Böyle bir şey işte. Yoksa çok bir şey değil ya. Sanki Allah bizi dünya birbirimize hükmetmeye yarattı. Birbirimizi anlamaya değil de, birbirimizi anlamaya değil de hükmetmeye herhalde. Hükmedeceğin diyeyim bir ayet devamlı birbirine hükmedeceğim. Kıllık yapacağım, bilmem şunu yapacağım, bunu yapacağım deyin. Mi yarattı bilmiyorum ki ya. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum yani. Sokaklar mı öyle diye hiç demiyor yani. Sokaklar, pazarlar, iş yerleri, efendime söyleyeyim.
Çoğu mutsuz insanla dolu yani. Ha, kostümleri, dış kıyafetleri, bilmem neleri mutlu gibi de içlerinde ben mi çok şey yapıyorum yani. Öyle bir hava esiyor. Anam şeyler bunlar da var ya. Cıttık süpürge derler bunlara var ya. Cıttık süpürge derler. Köklerinden bağladım mı var ya köylerde bunlardan yok o değilmiş yok. Bu başka bir şeymiş. Bu başka bir şeymiş. Böyle asıl konuyu danıştırmayayım da. İşleri iyi değil be. Şey değil yani. Göründüğü gibi değil. Sokaklar göründüğü gibi değil. Evlerin perdeleri renkli de. Evlerin perdeleri renkli de. Ruhları gri. Perdeler renkli. Ruhlar gri. Bunu nereden anlıyorsun diyeceğim. Yürüyüşlerinden anlıyorum. Yalnız giden insanların suratından anlıyorum. Bir kalabalık gidiyorsa, üç beş kişi gidiyorsa, üç beş kişinin olduğu yerde bir gülüş var. Yüzlerde bilmem bir şeyler var. O sahneye çıktılar. Birbirini şey yapıyorlar işte, iyi duruyorlar ama tek giden insanlarda yok. Şöyle bir bakın etrafa, bir gözlerinden bakalım. Bir insan tek gidiyorsa var ya, bir bakın bakalım. Parkta tek oturan bir insanın bir suratına bakın bakalım. Parkta tek oturan bir insanın suratına bakın. Suratı neler söylüyor yani. Suratı